Merhaba. Dur lan.
Onu sanki ben
Hepsini şimdi çekmek mi zorunda? Çember bölgesinde değişik bir korku oyunu mu? Korku oyunu mu bilinmeyen bir oyun. Google'dan indirdim.
Oo.
Video çekeyim. Şimdi çok uzatmadan bu arada arkadaşlar abone ister abone olursunuz.
Siktir abla.
Ben bunda karışmıyorum. Oyunu biraz inceledim boktan mı diye. Bug'a girersek durdururuz merak. Ne ara otuz bir saniye oldu ya.
Ay Beşiktaş çakmanı yoksa ben oldu.
Şöyle.
Ceza yok.
Nasıl çıkıyoruz?
Hadi. Hadi.
Şuradan geçeceğiz galiba. Oyunun kadar bir bilgim yok. Camı kırabiliyor muyum da kaçıyorsunuz anasını satayım. Hemen sesini kısıktırma. Ne yapak yani? Hemen şunun sesini kıs, bana siktirtme ya. Ben burayı nasıl kırayım şimdi? Amına kodum.
Allah. Allah.
Değişik bir canavarız işte. İnsanları öldürünce acaba kan çıkıyor mu? O kadar mı güzel yapmış? Bu altı incen altı. Su kanalizasyonundan gidiyoruz ama sorun olur mu? Kırabiliyor muyuz? Oh be. Hadi ben kapıyı çekip. Benim anlayacağım. Mobizen neden bu kadar çok sa saniye harcıyor? Gel buraya. Amına bile koyacağım bekle. Diyelim bunlar Hristiyan, yaratık Müslüman. Parçamı bırakmayacağım seni. Açın lan kapıyı.
No.
İyi de ben buraya boşuna mı geldim? Bir de büyüyor sanki lan. Tekrar yeniden geleceğiz. Yanlış yere girdik. Bu arada oyunu anladığım kadarıyla okullar yok. Kendi kafanıza göre hareket ediyorsunuz. Buraya giremiyoruz. Burada kapı mı vardı ya? Hemen gelip girip geldim ve yeni özellik fark ettim. Buraya geçilmiyor. Şuraya. Kasede burada yol mu vardı? Yukarıya. Oradan aşağı ineceğiz bir de değil mi? Evet, yoksa Bütün kapılar kapalı, sinir ediyor. Ver lan şu kapıyı. Aman. Geç şuraya. Aman. Küçük adam. Gel buraya. Şimdi seni yiyeceğim. Seni yiyeceğim. Dur dur ya. Yemeğe basıyorum. Sen video kesinlikle uzun sürecek ve şarjım az. Açtım. Bir kapı açıldı. Şimdi ben o kapıdan... Gerçekten o kadar mı korktunuz ya? O kadar korkmuşlar ki ikili kapı koymuşlar. O kadar güvenlik sağlıyorsunuz da canavarlar gerizekalı mı sanıyorsunuz? Yok. Benim gibi canavar hiç gerizekalı olamaz. Geçen burayı kapattım. Bari çıkmama izin verseydiniz be kardeşim. Ben geçebiliyor muyum? Hayır. Hmm. Dur. Ne oluyor ya? Level mi atlıyoruz? Biz kaybolmuyor musun? Şimdi ben oradan geçeceğim yani. Biraz önce bunun gibi oradan geçeceğim. Yoksa benim bir çıkışım yok. Ama eğer bir yerde iki tane çıkış olunca nereden çıkacağım? Hadi be kardeşim, bekletme. Hızlıca çık. Yanlış bir şey yaptım. Cihaz atarak çıktı. Bakın geriye gidebiliyoruz. Şimdi biz dışarı çıktık. Gerçekten illa bir yer hala dışarı çıkmadık mı? İlla buralarda gezineceğiz yani. Yani illa suların, bokların altında kalacağız yani. Bizim yaratık cidden bir gerizekalı. Ama burada dışarısı var. Adam ama insan yiyeceğim diye düşünüyor. Yedin işte. İşte ben bir yerde kalmıştım. Orayı nasıl yapacağımı bilmiyorum ya. Hadi ya.
Şunu kollar, kollar her zaman çekilecek bir şeydir. Boşuna koymadım. Burası açılıyor. Ben yanlışlıkla bok gibi yukarıya gitmiştim. Oynamıştım yani. Daha sonrasını bilmiyorum. Değil mi? Burası kapalı. Bir kutu mu açacağım? Yok. İlla buraya gideceğim. Oradan bir yerden çıkacağım ben ama illa. Burayı boşuna koymadınız. Bu kapıyı mı açacağız? Buraya. Burası burası. Ot şunu. Hiç mi insan yok ya? Yaptınız. Hiçbir insan yok anasını satayım. Bir insan öldürek. Orada kum var. Geçsene ya. Hı? Hayır ya. Ben geçemiyorduk benim belli. Ne oldu, sekiz dakika oldu. Yine aynı yerden mi çıktık gerçekten? O piçler böyle kapatıyor yani. Bu arada benim bütün videolarımda küfür içeriyor. Aç şurayı. Oo, üç kapı ekledi, ekleseydiniz isterseniz. Hatta yüz kapı ekleseydiniz. Ve ben ne yapacağım? Aşağıda insanlar var. Ama ben kör olacağım bugün ha. Kaç gündür video çekmiyorum. Böyle bir oyun buldum, bunu çekeyim. Buraya açılacak sandım, burası açıldı. Yoksa gerizekalı gibi oyunu. Silahla mı geziyorsun? Yaratıklara silah işlemez kardeşim. Ben öyle bir canlı değilim. Şunu da yaratık aç, kır şu kapıyı. Neyse. on dakika on dakika sürecek ama. Yani oyunu görün. Ben ben bunu Google'dan indirdim. Galiba Play Store'dan inebiliyor. Keriz gibi Google. Ne değişti şimdi? Oraya mı gideceğim ben şimdi? Ben oraya gidemeyeceğime göre. Buradan gideceğim. Kalbe girdiğimizde. Zarar veriyor.
Öldüm mü gerçekten? O kadar küçüldüm mü ya? O kadar küçüldüm mü ya? Kocamanken küçük küçücük bir bebeğe döndük. Ciddi misin sen ya? Gel lan. Gel lan. Gelin lan. Gelin lan. Gelin lan. Kalk lan ayağa. Sizin yüzünüzden küçücük bir şeye döndü. Tatlı bir yaratık daha var ama. Bir yere yapışır mısın sen? Kalktım. Abi sen hak ettin. Bu neymiş ya? Onu çekilin gidin anasını satayım ya. Araba eşyaları. Girin çöp kutusuna. Abi şimdi benim burada şarjım bitecek. Dokuz. Bunu sikeyim. Bunu sikeyim seni. Bunu sikerim seni ya. Nerede? Orada piç. Şok arkadaşlar. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Hak ettin sen onu. Hak ettin canavarı sıkmak ne ya? Anladım aptal olduğunuzu. Ama gidip de en ilerleyince bunlar var ya. Tam da şerefsiz burada da çıkacak. Göç. Kalp. Harbi kalbe benziyor. Ben buna kalp diyeceğim. Ya o on bir falan. Hani bu oyun hayatınızda hiç görmemişsinizdir. Yine mi ya? Yine mi ya? O ne ama? Şuraya gir. Ben hızlıca oyunu bitiririm. Ama olmazsa belki partını çekeriz. Galiba bu bizim geldiğimiz yer. Bizim canavarımız mı çıkacak ya? Bizim canavarımız çıkacak, bize bir söyleyecek ha? Çık. Canavar çıkmadı mı ya? Ya ben varım ama. Artık kalplere girebileceğim özelliğim olsun. Bu ne anasını? Buraya gideceğim ama burayı açamıyorum. Bize girişi bulmalıyız.
Nereye? Bas şuraya anasını satayım. Ama bizim yeni bir özellik kazandık. Hı? Hı. Şimdi bir zincir mi atıyoruz? Kesin bundan bunu kıracağım. Ne yaptıysam kapıyı açtım ve bir şey yaptım ben ama ne yaptığımı hiç anlamadım. Şunu çekeceğim. Çekebilir miyim? Şunu çekeceğim de. Direkt şunu çekebilir miyim? Ben bunu çekemiyorum ya. Dur çekip geliyorum. Arkadaşlar ben gerizekalılık yaptım. Bir, bir oynadım, yanlışlıkla bir yere girdim. Size göstereyim. Gene daha girdim. Hay Allah. Gel şuraya. Gerçekten oraları yeniden mi geçeceğim? Hemen gel. Hemen gelmeme gerek bile yok. Geldim arkadaşlar. Açma gereken meğersem yüksekte bir yol varmış. Geri girmeyeceksin değil mi? Bir şey yapıp geliyorum ya. Gerek yoktu hiç ama. Videoyu durdurayım hemen. Buradan geçemiyorum. Burası kapalı. Benim kırmanın ne anlamı var? Buralardan bir şey yapıyorum galiba. O sayede bir şey açıyorum. Şunu geçirebilir miyim? Benim bunu yapmamın ne anlamı var? Hemen yapıyorum çünkü bu. Sonunda yaptım, sizi bekletme, bekletmeyin.
Ben bayıldım. Kapa bakı başına önemli zamanda. Biraz fotoğrafı.
Benim anlamını
Ve paralar değil.
Benim anlamadığım video çok sürüyor. Bak piç vurup duruyor bana. Gelme, hadi gelme, hadi gelme.
Hadi gel lan, hadi gel, hadi gel.
Ben
Korktun mu lan? Korktun mu lan? Korktun mu? Benim oraya, beni oraya getirteceksiniz değil mi? İlla beni oraya getirteceksiniz. İlla beni oraya getirteceksiniz. Gel buraya sen de. Kim lan o? Bana vuruyor. Kim canlı buradan? Hı.
Ben sen ne yapıyorsun? Selamun aleyküm.
Bak bak hemen ne yapıyorum bak.
Sen fakirsin değil mi? Ezik.
Videoyu açtığımda mı konuşuyorsun?
Ezik.
Gerçekten ben şeyim, ben Sigma boyum, şu şeyim.
Ben babayı tabii.
Sen tam bir piçsin.
Bana buna sıra teşekkür ederim. Basit Aaaa!
Korkuyorum. Korkmanız normal. Çünkü bana silahla sıkarsanız ne olur canavarlar? Ultisini açar.
Belki açmaz.
Aç, aç, ben açtım şu an ultimi.
Açmıyor yoksa malsın.
Ya benim kardeşim keşke olmasaydı. Hiç nefret ediyorum.
Mami mi mal? Mami mi mal yoksa ben mi? Yorumları yazın.
Yazmayın, gerek yok böyle aptalca şeyleri yazmaya.
Yazın. Yazın. Ben ben Mami.
Zaten mal olduğu için.
Ben yok ben onun kardeşiyim. Ben onun abisiyim.
Fark etmemiş.
Bir de çekmeyi ya osuracaktım ya.
Gel hadi gel hadi gel. Hadi gel hadi gel.
Osuramadan direkt bir iyi oldu.
Amına kodum.
Tam osuracaktım.
Hak etti ama. Ama hak etti. Ama hak etti.
Osurayım mı?
Beni hep küçültüp duruyorsunuz.
Osurayım mı?
Ama sikeceğim sizi ha.
Osurayım mı dayanamadım.
Sikeceğim sizi ha.
Osurayım mı dayanamadım.
Sus artık ya.
Dayanamadım ki. Hadi geliyor. Geliyor.
Yani ben şimdi buraya gireceğim ve bu kalp çıkacak ve oyunu
Biliyorsun Sigma Boy şarkısı Yine alet bağlantısı yok yok. Sigma ben istiyorum.
burası işte.
Yorumları yazın.
Rahmetli.
Benim abim mi mal, daha doğrusu Mami mi mal yoksa ben mi? Senin adın artık Mami.
Sen adını tam bir orospu.
Sana Muhammed de daha doğrusu. P G M'imizin ismi. P G.
Ben iyi ben edeceğim değil mi? Şerefsiz evladı diyeceğim.
Niye lan?
Çünkü şerefsizsin.
Lan! Açıksa C yirmi iki kimse sevmez. Osmanlı'yı da. Osmanlı'yı severler. Mami daha yeni of girdi.
Ben sana. Ya <laughs> sus artık.
Osmanlı.
Şerefsiz. Sus artık be kardeşim.
Osuracaktım ben. Tamam. <laughs>
Siktir babana ben ana. Dövdü dövdü oluyor ondan sonra.
Sus.
Annem or bana orospu dediğini anneme söyleyeceğim.
Ben akıl piç dedim. <laughs>
Ben burayı açtım. Ne boka yaradı.
Sen artık piç dedim ben.
Pişmanlığıma küfür ediyorsun işte.
Ama osurum geldi.
<laughs> Oradan geliyor. Şimdi oraya gitmek zorundayım ve evet, orada aşağı saçmış. Baksana abi. Ondan sonra canavar neden sinirleniyor? Ya gördün değil mi? Gördün değil mi? İnsanları nasıl öldürüyoruz? Dur sen öyle. Bak bak ne yapıyorum bak. Şimdi kızsın diye seni öldürmüyorum. De, işte desem yalan olur. Nerede?
Ya.
Kızsın diye zarar vermeyeceğim ama sana sanacağım.
Mesela
Kız, kız olsanız diye hep bana saldırıyorsunuz.
Ya.
Ben orospu çocuğu muyum yani?
Bence kötü oldu ya.
Hı? Ben orospu çocuğu muyum da bana böyle şerefsizlik yapıyorsunuz.
Eee
Bunu canlandırayım mı?
yok, böyle böyle kötü.
Bu beni güçlendiriyordu.
İki mi artı mı? İki mi yoksa iki artı iki seksen bin dokuz yüz elli beş altmış bin yedi yüz seksen beş mi dokuz yüz beş bin dokuz yüz dokuz yüz beş bin altı yüz yetmiş beş bin beş bin dokuz yüz seksen beş bin altı yüz yirmi.
Hadi git. Ben mi geçeceğim? Ben yukarıya gideceğim. Onun yanına gideceğim.
Ya yirmi yedi yirmi.
Buradan çıkabilir miyim diye deneyeceğim. Buradan mı? Galiba geçemiyorum. Oyunu bitirdim. Oyunun şeyi bu. Peki nasıl mı gireceksiniz? No thank diyorsunuz. Böyle değil. Bay bay.
Hayır.
Like atıp abone olmayı
Domates.